Dostum, dostum. Liderlik tablosu falan var. Her turda bir seçim yaparsın. Her seçim servetini etkiler. Bakiyen sıfır veya altına düşerse oyun sona erer. Ne olursa olsun ilerlemek zorundasın. Şans öngörülemez. Risk alacak mısın? Ne oyun oğlum bu? İpucu: eğer seçtiğin taraf en az bir kere gelirse bu turu geçersin ve yüz dolar kazanırsın. Yazı mı tura mı seç. Dur bir dakika. Selamlar YouTube. YouTube atarız belki bunu. YouTube'a selam. Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün e, yeni bir oyun oynuyoruz. Yani deniyoruz daha doğrusu. Yeni oyun oynarken deniyoruz. Fortune Paradox diye bir oyun. Şansımıza mı yoksa zekamıza mı güveniyoruz? Chat'le beraber buna bakacağız. Ee, ben eskiden çok şanslı bir insandım ama son yıllarda şansımı kaybettiğimi düşünüyorum. Zekama gelecek olursam çok zeki olduğumu da düşünmüyorum. Hayırlısı diyorum. Allah kerim diyorum. Bakıyoruz. Chat'ime güveniyorum burada. İyi seyirler diliyoruz sizlere de. Evet. Yazı mı tura mı? Yazı mı tura mı? Yazı mı tura mı? Burada her türlü geçecek bence. Tura diyelim. Oo. Oğlum şansı nasıl ya? Tura dedim. Hadi. Tamam, ne olacak şimdi? Sonraki tur. Altı kez zar at. Eğer seçtiğin sayı en az bir kere gelirse yüz elli dolar. Kaç? Ben altı. Ya da dört. dört ya da altı. dört. dört. Tamam. Altta da kazanıyormuşuz. Altta da kazan. Ya oğlum çok iyi gidiyoruz ha. Vallahi çok iyi gidiyoruz. Ee, masanın e, çilekli yoğurdu. Eğer biraz daha devam edeceksen biraz önce timeout'unu açtırdım ama ben bu sefer komple banlayacağım seni. Ee, şu an burada bir oyun oynuyorum. Saygısızlık yapmana çok lüzum yok diye düşünüyorum. İyi seyirler. Sorunlarınız olacak bence de. üç sayı seç. Eğer seçilen bir çıkarsa ki üç tane sayı. Bak. iki beş iki üç beş. Ne dediniz o işe? üç beş bir. üç beş altı. iki iki üç beş ya. Kazanamadım. Allah kahretmesin. Bir diyenler vardı. Niye seçmedim? Neyse tamam. Riskli zar. üç numarayı seç. Eğer bunlardan hangi, herhangi bir çıkarsa üç dolar, hiçbir yüz dolar kaybedemezsin. <laughs> Tamamen şans, evet. İçimden geçenleri seçeyim mi? altı, dört, iki.
Ya hep ya hiç. Tura. Ya siktir git ya. Bir daha ya gel gel. Gel gel bir daha bir daha. Dur bir dakika bir dakika yazı. Gel bakayım. Dur dur çok seri yapacağım. Bu neydi lan? beş. Tamam aldım. Ver paramı. Ver paramı. Bak çok hızlı yapıyorum. üç sayı seç. beş, bir, iki. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah. üç numara seç. iki, dört, altı. Za. Gitti. Tamam sıkıntı yok. Hayır abi burada beni bak burada. Burada patlatıyor zaten. Ha yok patlamıyorum Tura. Oo. Kanka bak chat'i dinlemeyeceğim ha. Arkadaşlar bir saniye sigaramı alıp geliyorum. Hello. Hello. Dırırı. Dırı. Dırırırırırı. Diyor ki yüzde kırk şansla çarkı çevir. Ne oluyor ya? Ben anlam ben anlam bir dakika anlamadım ben burayı. Anlamadım. Yeşil gelirse iki yüz yetmiş beş mi? Bir daha çevireceğim lan. Nasıl ya, çeviremiyor muyum? Tamam. Tek mi çift mi? Ben her zaman çiftçiyimdir abi. Tek sayıları hiç sevmem. Çift sayıları sevin kanka.
Oh. Ya benim bu sigara içinde yokmuş ki ya. Geliyorum, durun. Vallahi ya geldim. Devam. yedi yüz dolarımız var. Yüksek miktar ya... Riske girmeyeceğim. Riske girmeyeceğim abi. Büyük zar ya da garanti sandık. üç zar at. on ve üzeri bir de üç zar atarım. bir. Nasıl riske gerek yok ya? Ne demek? yüz dolar için değmez, salaklık olur o. Kaybını seç. Bu ne oğlum? yüzde on şansımı denerim burada. Tamam, okey. Bu ne ya? Şimdi altı, şimdi daha az miktarlı güvence altında ya da büyük garanti. Niye altı yüz alıyorum? Ver. Nasıl ya? Oyun mu bitti lan? Bekle, sabır nakittir mi? Allah Allah. Yarı yarıya indirsin bu. Aa, gitti. Oo. Bir sayı seç. Seçtiğin sayı her çıktığında üç yüz dolar kadar. Bir.
Bir aga bir. Tamam, üç yüz dolar gitti sadece. üç. Tamam. bir ile yüz arasında bir sayı üretilecek. elli yetmiş beş sıfır veriyor. bir elli. doksan altı ile yüz arası gelirse patlarım. Ya da bin iki yüz alalım gidelim. Ne diyorsunuz? Baştan başlamam. Onu söyleyeyim. Gerçekten mi ya? Bir sonraki soru kazanmasını daha olası kılacak. Bir sonraki soru kaybeden kazanmalı bu. Tamam. Wow. Tamam, okey. Sol değil yani. Sol olmaz ha kanka, burada solu seçmem, anladın mı? Şimdi kaybet ya da sonra koy. Bu ne lan? Sondaki, sonraki beş tur boyunca her turda iki bin dolar kaybetme riskini her turda yüzde elli şansla göze alır mısın? I-ı. Sağ mı? beş tur diyor oğlum. iki, dört, altı, sekiz, on bin kaybediyoruz. on bin. Lan Allah kahretmesin. Küçük bir kahve dükkanı işletiyorsun ve altı aydır seninle çalışan tek bir çalışanın var. Bu çalışanın tur başına dokuz yüz kazanıyor. Önümüzdeki dört tur boyunca ve bu ücreti sen ödüyorsun. İş hala tatmin edici ama yakındaki bir fabrika kapandı. Bu da işsizliği arttırdı. Diğer küçük işletmeler buna benzer işler için güvenli çalışanlar tur başına altı yüzde işe almaya başladı. Hayır. Bir sandık seç. Batıyorum. Ver. Gitti. Ne yapıyorsun? Beklenen değerinizi en üst seviyeye çıkartmak için hangi sandığı seçmelisin?
Bu. Ufak risk. dokuz yüz daha gitti. Yüzde bir şans olmaz yani öyle bir şey. Tamam ver. Yüzde bir gelmez. Gelmezdi yani, saçma olurdu gelseydi. <laughs> Uh. Bir iş fikrin var ve bunu gerçekleştirmek için en az bin dolar yatırım yapman gerekiyor. Eğer başarılı olursan yüzde otuz ihtimalle iki tur içinde yatırımın ilk katını kazanacaksın. Eğer başarısız olursan tüm yatırımını kaybedeceksin. Atladım. Atladım. Bunu, bunu atladım abi. Aldım. otuzuncu tura atladım. Sat. Niye sattım? Oha! Allah kahretmesin ne ya? Aa! Başaramadık abim. Böyle mini bir oyundu. YouTube'a bay bay diyebiliriz arkadaşlar. <laughs> Bay bay, oynamam daha. Daha oynamam yeterli. Teşekkürler. Bay bay YouTube. Denedik, gördük. Enteresandı. Ellerine sal. Çık. Evet. Ne diyor lan? Evet. Ha menü değil, ben çıkmak istiyorum ya. Oyun ha çıkış şuradaymış lan. Oyunun ismi ne? Fortune Paradox diye bir oyun. Güzeldi. İyiydi. Ama battık yani sonunda. Ama iyi şansımız iyiymiş, onu gördüm. Zeka değil ama şans okey.